Selam. Eğer arkadaşlarınızın bilinçaltında sizin hakkınızda ne düşündüğünü öğrenmek istiyorsanız video izlemeye devam edin. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Arkadaşlarınıza sadece şu soruyu soracaksınız. Beni düşündüğünüzde aklınıza gelen ilk renk nedir? Eğer cevapları pembe ise sizin gerçekten komik ve sadık bir insan olduğunuzu düşünüyorlar. Eğer cevapları sarıysa gerçekten çok tatlı ve çok iyi bir arkadaş olduğunuzu düşünüyorlar. Ayrıca sizi yakın arkadaş olarak görüyorlar ve bayağı eğleniyorlar sizin. Eğer cevapları kırmızıysa sizi manipülatif ve sinsi bir insan olarak görüyorlar. Eğer cevapları mavi ise sizi gerçekten güvenilir bir insan olarak görüyorlar ve problemleriyle alakalı size danışmaktan çekinmiyorlar. Eğer cevapları turuncuysa sosyal bir insan olduğunuzu düşünüyorlar. Eğer cevapları yeşilse kıskanç bir insan olduğunuza inanıyorlar. Eğer mor demişlerse o zaman narsist bir insan olduğunuzu düşünüyorlar. Beyaz demişlerse masum olduğunuza inanıyorlar. Kahverengi ise sizi yakın arkadaşlar olarak görmüyorlar. Siyahsa sizin hakkında bir sürü sır biliyor.